Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada e, Dalaman Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Niçin Dalaman Cumhuriyet Meydanı'ndayız? Biliyorsunuz önümüzdeki hafta büyük bir organizasyonla sizlerin karşısındayız. yirmi bir yirmi yedi Ağustos tarihleri arasında Dalaman'da kitap günleri başlıyor. E, bu bağlamda bugün buradan sizlere seslenmek istedik. Görüyorsun burası Cumhuriyet Meydanı. Pazar günü tırlarımız geliyor, çadırlarımız geliyor, yayın evlerimiz geliyor. E, kitap fuarı için geri sayım başladı. Akdeniz'in incisi Dalaman hızla büyüyüp gelişmektedir. Bu gelişmeye kültürel ve sosyal faaliyetlerin arttırmamızı gerektiğini düşündük. Bu bağlamda bölgemizde ilki gerçekleşecek olan Kitap Günleri etkinliği düzenliyoruz. Bu kapsamda yapılan en büyük etkinlik olması iddiasındayız. Kitaplarla okurları, yazarlarla insanlarımızı, sevilen birçok ünlü ismi okurlarımızı vatandaşlarımızla buluşturacak olmanın mutluluğu içindeyiz. Bu mutluluğu Dalaman ve bölge halkımızla paylaşacağız. İnşallah bu bunu geleneksel hale getireceğiz. Ezberleri bozan kaliteli ve kü- sosyal, kültürel etkinlikler yapmaya devam edeceğiz. Ben buradan tüm sanatsever, kitapsever dostlarımızı Dalaman Cumhuriyet Meydanı'na bekliyorum. seksene yakın yazarın, otuza yakın yayın evinin katılacağı, tiyatroların, sinema günlerinin, konserlerin olacağı, söyleşilerin olacağı, panellerin olacağı birçok ünlü yazarların Uğur Dündar, Tunceli Belediye Başkanımız, Fındıklı Belediye Başkanımız, Saygı Öztürk, Nasuh Mahruki ve birçok yazarımızın burada sizlerle buluşacağı güne merakla bekliyoruz. Tüm halkımızı davet ediyoruz. Öncelikle ben tekrar buradan emeği geçen herkese teşekkür ederim. Başta komite kurulum olmak üzere katkı bulunan tüm kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. Ee, benim ismim Ko- Sezer Durmuş, Tertip Komitesi Başkanıyım. Bu kitap ve sanat severlerin e, ilanları duyurabileceğimiz yer sosyal medya hesaplarımdan, Sezer Durmuş sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Katılımcı listelerine gün gün yayınlıyoruz. Ee, bizleri oradan takip edebilirsiniz. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.